Sevgili dostlar, bu videoda otomobil almak isteyen ama otomobille çok bağı olmayan, hataları nerelerde yaparım, otomobil alacağım ama şimdi onca yıldır çalıştım, köşeye koydum. İşte nerelere dikkat etmem lazım, kimlerden uzak durmam lazım, hangi söylemlerden kaçmam lazım, hangi araca yakın olmam, hangi araçtan uzak durmam lazım. Bunları konuşacağız. En başta söyleyeyim, otomobil fiyatları düşecek mi, piyasa ne durumda gibi bir video değil efendim. Arkadaşlarımız var, otomobil almak istiyorlar. Gerek bayan arkadaşlar, gerek erkek ama otomobilden anlamayan kardeşlerimiz. Onlar için şöyle bir içerik üretelim istedim. Nelere uzak durması lazım? Galeri hileleri ne der? Galeriden araç almak için hangi müşteri kitlesi vardır? Hangi müşteri kitlesi otopazarlarına yönelir? Bunlar otomobil piyasasının için içilmen çıkılmayan sözleri, klişeleri nelerdir? Evet, videomuz başlasın. Bunları konuşacağımız bir videomuz olsun. Sevgili arkadaşlar, öncelikle birçok kişi videoların altına işte aracın modelini, kilometresini yazıyor. Abi böyle bir araç var, aracın fiyatı bu, almalı mıyım? İşte bir Tipo atıyor, bazen bir Opel Astra gösteriyor, bazen bir Hyundai Accent gösteriyor. Değişiyor, Passat olabiliyor. İşte şu bütçem var, araçta bu fiyatta. Şimdi sevgili arkadaşım, böyle bir açıklamayla otomobili görmeden, motor yürüyenini bilmeden, kaza bela değişen oranını bilmeden hani bunu al veya alma demek çok zor. Yani onun yüzden de bu vebali lütfen benim üzerime bırakmayın. Ve birçoğunuza da bununla ilgili biliyorsunuz hani hepinize aynı şeyi yazıyorum. Yani mutlaka bir ekspere götürün ve işi bilen bir motor ustasına gösterin. Bağımsız bir motor ustasına. Ona da sormanız gereken sorular abi ilk etapta bak. Şimdi bu alsatçılar hiç bilmeyen insanları neye baktığını artık ülkemizdeki otomobil bakış açısını o kadar iyi anladılar ve o kadar iyi pazarladılar ki yıllardır otomobili direkt soktukları yer pastacılığa bölümü oluyor arkadaşlar. Boyayı parlatıyorlar, şöyle güzel bir pasta yapıyorlar. Üstüne güzel bir cila yapıp koltukları da şöyle bir detaylı yapıyorlar. Koltukları falan temizliyorlar. Araç oluyor size sıfır gibi. Bu da bakış açımız, hani bize bir şeyin dışına bakarız ülkecek. Şöyle dıştan bakarız. Ha, o güzel duruyor. İyi duruyor. Dışından değerlendiririz her şeyi. İşinin şöyle bir iş tarafıyla çok ilgilenmeyiz. Motor bölümüyle ilgilenmeyiz. O da bizi hatalar silsilesine sürükler. Hatta bazı kardeşlerimiz, örnek veriyorum, 80.000 TL'ye bir araba alıyor. Varını yoğunu bırakıyor. Yani artık otomobilin lastiği patlasa tekerini değiştirmeye parası yok. Biz bunları yaşadık. Ben de ilk aracımı böyle aldım. İkinci aracımı da böyle zorlanarak son kuruşuma kadar, hani son kurşunuma kadar attım tabirini yaşarız. Ama sonrasında bizi üzer. O zaman nelerden uzak durmalıyız? Bunlara bakalım arkadaşlar. 1.
Otomobil alıyorsak bir kere işi iyi bilen birisi varsa ailemizde, aile büyüğümüzde, çevremizde mutlaka otomobili ilk görmeye giderken onu götürelim. Onunla beraber, yani o karar vermesin ama şöyle bir baktıktan sonra arkadaşlar bir motor ustasına gidelim. Bağımsız. Sizin seçtiğiniz, tercih ettiğiniz, ekspere gidiyorsak sizin tercih ettiğiniz bir eksper olsun bu. Ekspere aracı gösterin ve orada sormanız gereken soru bu araçta kaç parça boya var diye oraya yönlendirmeyin. Aracın motor yürüyenine hep söylüyorum. Sizi sınıfta bırakacak, sizi yolda bırakacak aracın kaportası değildir. Sizi yolda bırakacak aracın motor durumudur. Yolda ailenizle kala kalırsınız ve arkadaşlar en büyük parayı da motor yer. Yani o yüzden ne yapıyoruz? Aracın motor yürüyenine mutlaka motor performansına, bu araç yağ yakıyor mu? Bu aracın trigeri zamanında değişmiş mi? Aracın motoru ne durumda diye bunu soruyoruz eksperde. Aracın takla atmış mı? Şasede bir değişim var mı? Elbette önemlidir. Yani motor iyi durumdadır. Araç ikiye bölünmüştür. Kaynakla birleştirilmiştir. Abi sen hani böyle bir araç mı? Hayır, onu kastetmiyorum. Ama ilk olarak aracın motoru olsun. Sonra sırasıyla arkadaşlar eğer değişenmiş, kaportadaki durummuş, onlar sonradan gelsin. Bizi zarara sokmasın. İlk önce buraya dikkat edin. Şimdi sevgili arkadaşlar en çok golü yiyen, en çok sıkıntıya düşen arkadaşlarımız da şuradan kaynaklanıyor. Bu yorumlardan da görünüyoruz. Yıllardır bu otomobil sektörünün içerisindeyim. Buradan da başımıza gelen tecrübelerimizden biliyoruz ki en çok tanıdıktan araç alan, yani tanıdıktan aldım abi işte araç yürüyeni çok iyi dedi, motor durumu çok iyi dedi. Biz de aracı göstermedik. Yani bize de mi gol, bize de mi lolo dedi, bize de yapmaz dedik. Hani tabirleri de böyle kullanayım ama aracı aldık. Ne hikmetse araç bizde patladı. Ama binici tanıdığımız bize, aracı bize satan abi şey dedi. Yani otomobil bu, her an her şey olabilir. Bizdeyken hiçbir sorunu yoktu. Ama artık siz ne yaptıysanız aracın işte herhangi bu sorunla karşılaştınız. O yüzden şu araçtaki tanıdık, bu adam bize bunu yapmaz, bu kişiden gol yemeyiz gibi algıları bir köşeye bırakın ve onu tanıdık da olsa, babanın oğlu da olsa tabiri caizse o aracı arkadaşlar gösterin derim. Bir de resimde gördüğünüz, yani ilanda gördüğünüz araçla hemen şöyle yüksek miktarda kapora atıyorlar. İlanda aracı iyi görüyor, temiz görüyor. Ondan sonra aracın yanına gittiği zaman araç resimlerde alakasız bir şekilde çıkıyor. Hatta arkadaşlar şöyle yapanlar bile varmış. Örnek veriyorum, 2000 model bir Honda Civic bakıyorsunuz. Aracın resimleri ilana yükleniyor.
Ondan sonra yanına bir gidiyorsunuz, araç aynı değil. Bakın önden bir resim çekiyor, plaka aynı ama kapı içlerini gösteriyor, arka tamponu gösteriyor. Başka yerlerden resim almış, aynı aracın resmini almış. İşte iç döşemelerde, kapı kollarında, tamponda, aracın diğer geri kalanın plakanın olmadığı yerlerde farklı araçların resimleri var. Farklı farklı araçları birleştirmiş, resimlerini koymuş ama sizin bakmaya gittiğiniz araçla bakıyorsunuz ya benim baktığım araçla bu aracın hiçbir alakası yok diyorsunuz. Orada sıkıntılar yaşıyor. O yüzden yüksek miktarda kapora vermeyin. Genellikle zaten piyasanın çok altında oluyor bu kapora işleri. Ve insanlar kaçırmak istemiyor. Sizi işte telaşa veriyorlar. Abi işte 4 kişi aradı, 5 kişi aradı, bana bir kapora at da. Böyle kaporacı insanlar var yani otomobil sektörünün içerisinde. Gerçekten elinde 2 tane araç olup kaporayla yaşayan, hayatını idame eden insanlar var. Çünkü sonra siz yanınıza gidiyorsunuz. O aracı almayacaksınız tabii. Abi sen işte beklettin, ben bu aracı başkasına satacaktım. Senin yüzünden aracı satamadım, ben kaporayı vermem deyip çıkıyor işin içinden. Böyle kaporacı tiplerden uzak durun. Orada aslında şöyle bir durum oluyor. Yani piyasanın altında yazdığı için siz de kaçırmak istemeyip kapora atıyorsunuz. Ondan sonra da aracı görmeye gittiğiniz zaman işte ben bu aracı satacaktım, seni beklediğim için satamadım mevzusu oluyor. O yüzden bu hilelerden de uzak durun. Şimdi galericilerde otomobiller biraz pahalı görünür ama bazı galerici arkadaşlar gerçekten hani sorunsuz, problemsiz araçlar satarlar. O yüzden hani riskten uzak durmak isteyen insanlar genellikle muhatap aramayı seven insanlar sabit, dükkanı belli olan galerilerden araç alırlar ki yarın bu araçla ilgili bir sıkıntı yaşarsam kapısını çalarım. Şimdi bir de hani otopazarlarında hani daha çok kimin sattığı bir ticaretle uğraşmadığı için gidersiniz, bir pazarlık yaparsınız. Notere satışı verdiğiniz anda artık araçla ilgili satıcı tarafı hiçbir mesuliyet almaz. Artık araç sizindir. Derler ki baktırsaydın, gitseydin ekspere, gösterseydin. O yüzden arkadaşlar eğer galeriden almıyorsanız şöyle bir otopazarından alıyorsunuz, bu hususa iki kat dikkat edin. Çünkü satıcı kesme aracını sattığı andan itibaren, noterde satış gerçekleştiği andan itibaren para onda, araç sizde. Yani para onun parası, araç da sizin paranız olacak, arabanız olacak. O yüzden çok dikkat edin. İki kere dikkat edin. Sevgili arkadaşlar, otomobil almak için, otomobilden anlamayan kardeşlerim için verdiğim bilgilere riayet edin. Hataya düşmemiş olursunuz. Çünkü gerçekten elimizde avucumuzda ne varsa bir otomobile bağlıyoruz. Çoğu zaman bir sorun, bir tamir masrafı bile çıksa inanın onu bile karşılayacak bütçemiz kalmıyor. Bunu hepimiz yaşıyoruz. O yüzden çok dikkat edin. Otomobil almadan önce mutlaka ekspere otomobili gösterin. Tanıdığınız bir usta varsa gösterin. Ya ben bu abiyi tanıyorum, bu bize yapmaz demeyin. Bugün de herkes herkese her şeyi yapıyor. Şimdi arkadaşlar bu videonun son bölümünde bir de tercih meselesine gelelim. Hani İşte şu aracı mı almalıyım, Opel Astra mı almalıyım, işte Passat mı almalıyım, Tipo mu almalıyım, Hyundai i20 mi almalıyım? Şimdi burası en can alıcı nokta. Herkes soruyor. Abi şu aracı alınır mı? Renault Clio alınır mı? İşte Hyundai i20 alınır mı? Toyota Corolla alınır mı? Şimdi sevgili arkadaşlar, burası kişilerin tamamen kendi tercihleri. Hani renkler ve zevkler tartışılmaz denir ya. İşte orası. İnsanlar ihtiyaçlar ve zevkler. Yani burada bir de ihtiyaçlar bölümü var. Senin ihtiyacın ne? Şimdi bir otomobil almak istiyorsun ama çok arada kaldın. O zaman otur ve şunu düşün. Ben nelerden hoşlanıyorum? Benim ihtiyacım ne? Kalabalık bir aile yapın mı var? Mesela bunları önüne koy. Yoksa yo ben daha küçük çekirdek ailem var. O zaman araç değişecek. Gittiğin hobilerin neler? Ona göre araç değişecek. İşte devamlı ava gidiyorsan sana yüksek bir araç lazım. Devamlı balık tutmaya, devamlı pikniği seviyorsan sana geniş bagajlı bir araç lazım. Sadece caddelerde müzik dinleyip hani cıstak cıstak gezmek istiyorsan sana daha farklı bir araç lazım. Kalabalık bir aileysen sana daha farklı bir araç lazım. Yani ihtiyaç. Önce ihtiyacınızı belirleyin. İhtiyacınıza göre seçenekleriniz daha da daralacak arkadaşlar. Onu görün. Ondan sonra yakıt tipi, işte daha uzun kilometrelerle daha fazla aracı kullanacaksan o zaman senin için yakıt tipi önemli. Ama daha kısa mesafelerde hafta sonları kullanacağım diyorsan senin için öncelik sırası değişebilir. Yani ihtiyaç, öncelikler ve kullanacağınız alanları belirlerseniz kategorileriniz azalır. Dediğim gibi diğer kalan kısımlar arkadaşlar, birisi Toyota Corolla'yı çok sever, diğeri Opel Astra'yı çok sever. Bunlar insanın tercihidir. Ama başta saydığımız, yani videonun başında saydığımız özellikler kalıcı özelliklerdir. Otomobilin genel durumunu gösterir. Onlara riayet edin ve bakımlarını mutlaka zamanında yaptırın. Yağ bakımları, yağ filtre, yakıt filtresi, trigel kayışı, bunları yaptırırsanız otomobilinizin önleyici, yani daha sonradan büyüyen sıkıntılarına yol açmamış olursunuz. Bir de son bölümünde bu tamirci meselesine değinmek istiyorum. O da bizim takipçilerimiz, otomobil sahipleri için birkaç şikayetler geliyor. Şimdi eskiden bir tamirciye giderdik. Ne yapacağız? Yağ değiştireceksek yağını, filtreni, yakıt filtreni alır götürürdüm. Tamirci de bir işçilik söyler. İşte hani bu yağ değişimine 100 lira alırım, 200 lira alırım, her neyse. Sen gidersin, pazarlığını yaparsın. Parçacıdan bunları tedarik edersin. Şimdi onlar da bir bölüm koymuşlar ve sana işte bizde zaten var deyip işte senin 100 liraya alacağın yağı 150 liraya yazıyor. Filtreyi 50 liraya alacaksan 100 lira yazıyor. Oysa ki senin gidip orada bir pazarlık etme şansın vardı ve İstanbul'da daha toptancıları var. Oradan parçaları alıp daha ekonomik şartlarda parçayı alıp sadece tamircide bu parçaları taktırmak varken bu da binici kesimini rahatsız eden bir husus. Bu da tamirciler tarafındaki sıkıntılar da birçoğu şu anda yedek parça bölümü koymuş ve bir de hem işçilikten hem de oradan kar etmek istiyorlar ama o da biniciyi rahatsız ediyor. Bu da doğru bir şey değil. Onu da bilgilendirmiş olalım. Tamircinin işi bence, yani bu benim fikrim, otomobildeki arızayı gidermek. Hatta çoğu tamirci hiç o topa girmez. Yani liste verir senin eline. Der ki işte senin aracında değişecek parçalar bunlar. Bunları git otoparçacıdan al. Sen gidersin, pazarlığını yaparsın. Tamircinin önüne koyarsın. O da sana işte ben bunları değiştiririm, İşçilik masrafım da bu der. Ama şimdiki sistem daha farklı. Bir de hani parçadan kazanmak istiyorlar. Böyle bir durum var. Onu da dikkat edin efendim. Pazarlığınızı sıkı pazarlıklar yapın derim. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sevgili dostlar, bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Otomobille ilgili her şey Otomobil Dünyası kanalında. Bir sonraki videoda görüşelim efendim.